Evet arkadaşlar, grafik animasyon dersinin 4. uygulamasındayız. Bu uygulamada siyah beyaz bir resmi, siyah beyaz çekilmiş bir resmi renklendirme işlemini göstereceğiz. Bunu söylemeden önce, buna geçmeden önce şunu belirteyim. Resim dosyalarında belirli formatlar vardır. Bunlar RGB formatında, CMYK formatında ve gri tonlamalı formatındadır. Genelde bizler resim yaparken, uğraşırken Photoshop'ta RGB renk formatını kullanırız. Matbaalardaki çıktı alan aletler genelde CMYK renk formatına göre dizayn edilmiştir. Eğer bir resmi siyah beyaz çizmek istiyorsak bu gri tonlamalı olarak çekilmiştir demektir. Fotoğraf makineleri, cep telefonları gri tonlamalı fotoğraf çekerken beyazdan siyaha doğru gri'nin çeşitli tonlarını bir skalaya döker ve rengin parlaklığına göre o renk gride hangi tona denk geliyorsa onun gri rengini resme yapıştırır. Şu an bu fotoğraf gri tonlamalı, yani siyah beyaz formatında çekilmiş. Böyle çekildiği için de renk gri tonlamalı olarak gözüküyor. Kilidi kaldıralım çift tıklayarak, tamam diyelim. Şu an elime paleti alıp boyamayı yapmaya çalıştığımda, örneğin buradan moru seçip boyamaya çalıştığımda mora boyamıyor. Mora denk gelen griye boyuyor. Bunun için öncelikle resmin modunu değiştirmem gerekiyor. Görüntü menüsünden mod, buradan gri tonlamalı olan renk formatını RGB'ye ya da CMYK'ya çeviriyorum. Şu anda RGB'ye çevrilmiş oldu. Yapmam gereken, bundan bir önceki uygulamada yaptığım gibi arabada boyama işlemi yapmıştık, hatırlarsınız. Saçları, teni, ceketi, gömleği her yeri almak. Hızlı seçim aracını alıyorum. Saçı seçip çıkaracağım. Saçı seçiyorum şöyle. Evet, saçı seçtikten sonra bunu ayrı bir katmana atacağım. Yalnız atmadan önce seçili alanı yumuşak bir geçiş olsun diye inceltmem gerekiyor. Şu an çok keskin bir şekilde seçim yapacak ve bu da boyadığımızda sırıtacaktır. Şu özelliği kullanıyorum. Kenarı incelt. Kenarı incelt bölümünde geçiş yumuşatma bölümü var. Burayı kullandığımda kenar hatlarını bu şekilde yumuşatarak seçim yapacak. Tamam diyorum. CTRL J yapıyorum. Ayrı bir katmana burada attı ve buna saç diyorum. Seçiyorum. Yüzü alalım. Yüzü şu şekilde seçeyim. Tabii ki de gri tonlamalı olduğu için seçmek biraz zor olacaktır.
Bu şekilde seçtim. Kulakları dahil edeceğim. Fırçanın boyutunu birazcık daha küçültüyorum. Şurada tıklaya tıklaya yaptım. Eksiği de çıkarttım. Aynen. Burasını da yaptım. Gömlekte çıkacak yerler var. Şu aşamada gene ne yapıyoruz? Kenarı incelt seçeneğini kullanıyoruz. Çünkü şuradaki dip noktaları gene yumuşak geçiş yapmamız lazım. Şu kadarcık bir şey yeter. CTRL J diyoruz. CTRL J diyoruz. Buraya çift tıklıyorum. 100. 100 dedim. Gözleri ayıracağım. Oval. Şöyle. Buradaki gözü seçmek için elimi shift'e basıyorum. Yapıyorum. CTRL J. Gözleri de aldım. Gözler yüzün üstünde dursun. Onlar boyanacak çünkü. Geliyorum. Ceketi seçeyim. Hızlı seçim aracı. Şöyle ceketin üstünde bir gezdiriyorum. Hangi katmanda olduğum çok önemli. Şu an ceket hangi resimdeyse, yani ana resimde, onda olmak zorundayım. Yoksa iş yürümez, gitmez. Şu şekilde yapıyorum. Şuraları daha hassas çizebilmem için buradan kement aracını alıyorum. Elimi shift'e basılı tutuyorum. Artı seçim yapacağım. Bunları uygulama 1'de görmüştük. Artı seçim nasıl olacak diye. Takılanlar uygulama 1'i tekrar izleyebilir. Evet, yaptım. Şuralarda atlanmış yerler var. CTRL J yapıyorum. Ceket. Ceket dedim. Gömleği seçeceğim. Gömleğin olduğu katman mavi yaptık. Gömleği şu şekilde hızlı bir şekilde seçiyor gördüğünüz gibi. Siyah beyaz resimlerde bazı yerlerde çok takılabilir. Takılan yerlere ince hassas ayarları siz vereceksiniz. Alt tuşuna bastım. Çıkarttım burayı. Fazla seçti. Şimdi alayım kementimi. Kementimle çıkaracak yerleri alt tuşuna basıp bakın eksi oluyor alt tuşuna bastığımda. Şöyle orayı çıkarttım. Evet. Şuraya artı yapacağım. Elim shift'te. Burayı dahil ettim. Şurayı çıkartacağım. Elim altta basılı. Burayı çıkarttım. Şurayı dahil edeceğim. Elim shift'te. Şöyle aldım. Evet. Yaptıktan sonra bunu da kenarı incelt diyelim. Çok çok hafif bir şey. Şöyle. Tamam dedim. CTRL J. Ceket.
Ceket ve arkadaki arka planı da hızlı seçim aracıyla hızlı bir şekilde hemen gördüğünüz gibi seçti. Saçtan içine dahil olmuşsa alt tuşuna basıp eksi seçimle bunları çıkartıyorum. Gene burada da geçiş yumuşatmayı yapacağım. Çünkü saçın kenarlarına çok keskin bir şekilde girer. Kenarı incelt. Geçiş yumuşatma. Tamam. CTRL J dedim. Arka plan. Şimdi boyamaya geçiyorum. Gözle başlayalım. Gözümüz nerede? Şurada. Göz demedik. Evet, isterseniz bunları görünmez yapıp nesne nerede bakabilirsiniz. İşte burada göz. Gözü boyayacağım. Yaklaşıyorum. Nasıl yapıyorduk? Arabadan hatırlayın. Renk paletine tıklıyorum. Fırçaya. Renk paletine tıklıyorum buradan üstteki renk paletine. Mavi ya da yeşil seçiyorum. Maviyi seçtim. Fırçanın boyutunu küçülteyim. Arka planları boyamasın diye ne yapıyorduk? Şuradaki transparan alanları kilitle diyordum ve boyuyordum. Resim bakın şu anda böyle. Sonrasında ne yapıyorduk? Kaplama seçeneğini yukarıdan kaplama seçeneğini seçtiğimizde maviye dönüşüyordu. Şu aşamada isterseniz yeşile de boyayabilirsiniz. Yeşile de boyanabilir. Sonra gelelim ceketine. Ceketi şöyle mavinin bir katmanı şekline boyayayım. Ceketin katmanına geliyorum. Ceket şurada. Görünür yapmadık. Görünür yaptık. Arka planı boyamasın diye burayı tıklıyorum. Bu şekilde boyuyorum. Kaplama diyorum. Sonra gömleğe tıklıyorum. Gömlek de yeşil olsun. Arka plana kilit koy. Yap. Buradan kaplama de. Arka planı seçiyorum. Görünür. Arka plan gene yeşil olacak ama tabii ki de şu kilidi unuttum. Hemen bu kilidi koyuyorum. Arka planı boyuyorum. Kaplama yap. Yaptı. Saçlar kaldı. Saçları şimdi çok karanlık olduğu için vermek biraz zor olacak. Bayağı zor olacak. Sarının koyu bir tonunu yapalım. Bu resimde çok karanlıkta kalmış saçlar. Şöyle yapalım. Yüze gelirsek buradan bir tane erkek manken alıyorum. Erkek mankenden ten rengi çalacağım. Bakın şuradaki damlalık aracını alıyorum. Şuraya değdiriyorum. Buradaki yüzün rengini aldım. Geliyorum. Burada hala o yüz rengi var. Yüzü seçiyorum.
Seçtim. Kilidi koyuyorum. Fırçayı alıyorum. Oradan aldığım yüz rengi burada. Boyuyorum. Kaplama yap diyorum. Burada. Eğer farklı tonları yapmak isterseniz tekrardan buradan belirli yerlerden renk tonu alıp bunu yapabilirsiniz. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Uygulamalarınızı yapmanızı bekliyorum.